Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle enginar nedir? Enginar sirkesi nasıl yapılır? Yapraklarından sirke yapılır mı? Enginar sirkesi neye yarar? Faydaları nelerdir? Nasıl kullanılır? Bu sirke zayıflatır mı? Tüm merak edilenleri sizler için derledik. Sebze olarak tükettiğimiz enginarın aslında bir çiçeğin tomurcuğu olduğunu biliyor muydunuz? Çiçek daha olgunlaşmadan çiçek tablosu üzerinde tüyler oluştuğunda enginarlar hasat edilir. Enginarlar olgunlaşmaya bırakıldığında mor, mavi renkli muhteşem çiçekler açarlar. Ancak çiçek açan enginar artık sebze olarak tüketilemez. Enginarın yemek olarak tüketilen bölümü etli çiçek tabakası ve yapraklarıdır. Enginarlar papatyagiller ailesinin bir üyesidir. Çok yıllık bir bitkidir. Bazı görüşler enginarın deve dikeni ailesinden geldiğini düşünür. Enginarın tarihi oldukça geriye dayanır. Bilinen en eski sebzelerden biridir. Antik Roma ve Yunan zamanında bilinen bir sebzedir. Hatta Yunan mitolojisine bile konu olmuştur. Çiçeği oldukça ihtişamlı olan bu sebze Roma ve Yunan dönemlerinde yapılan sütunların başlarında motif olarak kullanılmıştır. Eski Mısır döneminde ise doğurganlık sembolü olarak kullanılmıştır. Lezzetine doyum olmayan bu sebze ayrıca kral sofralarını da süslemiştir. Enginar sert iklimleri sevmez. Ilıman iklim bitkisidir. Soğuk havayla arası pek yoktur. Sıcaklık 5-6 derecenin altına indiğinde enginarın toprak üstü bölümleri donar. Bu sebze aşırı sıcağı da sevmez. Sıcak ve kuru havalarda baş gelişimi sağlıklı olmaz. Türkiye'de Ege, Marmara ve Akdeniz enginarın sevdiği bölgelerdir. Bahar ayı ile beraber pazar tezgahlarında enginarlar yerini almaya başlar. Türkiye'de çoğunlukla iki çeşit enginar yetiştirilir. Marmara, İstanbul, Bursa gibi bölgesinde Bayrampaşa enginarı, Ege bölgesinde ise İzmir, Çeşme, Karaburun gibi sakız enginarı yetiştirilir. Bayrampaşa enginarının yaprakları sert olur. Yenmeye uygun olmaz. Yapraklı enginar dolması için sakız enginarı tercih edilmesinin sebebi budur. Sağlığa faydaları saymakla bitmeyen enginarın yemeği yapıldığı gibi sirke olarak da kullanılır. Enginar sirkesi yapmak için iki yol vardır. Sadece yaprakları kullanılarak yapılan enginar sirkesi ve tamamı kullanılarak yapılan enginar sirkesi. Biz sizlerle iki tarifi de paylaşıyoruz. Malzemelerimizi sayalım. 6-7 adet bütün enginar, 1 su bardağı bal, 1 çay kaşığı kaya tuzu, 1 çay bardağı doğal sirke ya da sirke anası, klorsuz içme suyu, 5 litrelik cam kavanoz. Enginarlar iyice yıkanır ve kurulanır. Kurulanan enginarlar ufak parçalara bölünür. Enginarlar cam kavanoza yerleştirilir. Üzerine bal, doğal elma sirkesi ya da sirke anası, tuz ve içme suyu eklenir. Tüm malzemeler karıştırılır. Burada dikkat edilmesi gereken enginarların su yüzeyinde kalmamasıdır.
Su üstünde kalan enginarlar küf yapar ve sirkeyi bozar. Sirke her gün karıştırılmalıdır. İlk etapta ağzı bezle örtülür. Enginarlar dibe çöktüğünde karıştırma işlemi bırakılır. Sirkenin ağzı kapatılır ve gölge bir yerde saklanır. Enginar ülkemizin belirli bölgesinde yetişen bir sebzedir. Hasat zamanı da kısa olan bu sebze diğer sebzelere göre biraz pahalı olabilir. Bu nedenle enginarın yapraklarından da sirke yapılabilir. Enginar yapraklarından sirke tarifi için malzemelerimizi paylaşalım. 5 litrelik kavanozun 4'te 3'ünü dolduracak kadar enginar yaprakları, 1 su bardağı bal, 1 çay kaşığı kaya tuzu, 1 çay bardağı doğal sirke ya da sirke anası, klorsuz içme suyu, 5 litrelik cam kavanoz. Enginar yapraklarını pazardan ücretsiz almak da mümkün. Atılan yaprakları pazarcılara rica ederek temin edebilirsiniz. Enginar yaprakları birkaç kez yıkanmalıdır. Temiz olmayan yapraklar sirkeyi bozabilir. Temizlenen ve kurulanan yapraklar cam kavanoza yerleştirilir. Üzerine diğer malzemeler eklenir ve karıştırılır. Enginar yaprakları dibe inene kadar karıştırmaya devam edilir. Ardından sirkenin ağzı kapatılır ve gölge bir yerde bekletilir. Enginar lifli bir sebzedir. A, B1, B2, C vitaminlerini barındırır. Tam bir mineral deposudur. İçeriğinde kalsiyum, fosfor, sodyum, demir, potasyum, çinko, magnezyum vardır. Bu kadar zengin bir içeriğe sahip olan enginarın faydaları şunlardır. İçinde rutin, kuersetin, gallik asit ve sinarin gibi kimyasal bileşenler ve antioksidanlar bulundurur. Bu özelliği sayesinde tam bir kalp dostudur. Yüksek kolesterolü önler, bağışıklığı güçlendirir. Enginar tezgahlarında karaciğer dostu enginar yazısını mutlaka görmüşsünüzdür. Bu tam olarak doğrudur. Enginar tam bir karaciğer dostudur. Barındırdığı sinarin sayesinde karaciğeri temizler ve oluşan hasarı onarır. Hücre yenileyicidir. Kan şekerini dengeler. Sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasını sağlar. Doğal detoks görevi görür. Kalorisi çok azdır. Enginar sirkesi nasıl kullanılır? Tam bir şifa deposu olan enginar sirkesini salatalarda, yemeklerde, çorbalarda kullanabilirsiniz. Sabahları aç karnına bir yemek kaşığı enginar sirkesini suyla seyrelterek içebilirsiniz. Enginar sirkesi metabolizmayı çalıştırır. Vücuttan toksin ve ödem atar. Aynı zamanda sindirimi kolaylaştıran ve kan şekerini dengeleyen bu sirke kilo vermek isteyenlerin yardımcısı olur. Kan şekerini dengeleyen enginar sirkesi açlık krizlerini önler ve daha az yemek yemeyi sağlar. Bu sayede sağlıklı bir diyet ve spor yardımıyla fazla kilolardan kurtulmaya yardımcı olur. Sağlığa oldukça faydalı olan bu sebze bazı kişilere alerji yapabilir. Safra kanalı tıkalı olanlar, safra taşı olanlar enginar tüketmemelidir. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler.